Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Donnarumma transferi krize döndü. Galatasaray'a gelecek mi? Paris Saint-Germain ile Donnarumma arasında kontrat krizi devam ediyor. Fransız basını Galatasaray'ın İtalyan kaleciyle ilgilendiğini yazdı. Paris Saint-Germain ile Donnarumma arasında kontrat krizi, Galatasaray iddiaları güçleniyor. Fransa Lig bir devi Paris Saint-Germain, İtalyan kaleci Donnarumma ile uzun süredir yürüttüğü kontrat uzatma görüşmelerinde henüz anlaşamadı. Kulüp ile yıldız kaleci arasındaki belirsizlik transfer iddialarını güçlendiriyor. Fransız spor gazetesi L'Equipe, Paris Saint-Germain ile Donnarumma'nın yaklaşık bir yıldır süren görüşmelerde ilerleme sağlayamadığını duyurdu. Konuyla ilgili açıklama yapan yirmi altı yaşındaki yıldız eldiven, şu aşamada eklenecek bir şey yok diyerek sessizliğini korudu. Geçtiğimiz günlerde adı Galatasaray ile anılan Donnarumma'nın Paris Saint-Germain'le olan kontratı iki bin yirmi altı yazında bitiyor. Fransız basınına göre sarı kırmızılı kulüp olası bir ayrılık durumunda devreye girebilir. Özellikle UEFA Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda Galatasaray'ın kaleye dünya çapında bir takviye planı bulunuyor. Donnarumma'nın ayrılma ihtimaline karşılık Paris Saint-Germain Lille forması giyen yirmi üç yaşındaki kaleci Lucas Chevalier ile ilgileniyor. Genç kaleci geçtiğimiz sezondaki performansıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Paris Saint-Germain yedi milyon euro civarında net maaşı olan ve üç milyon euro civarında bonus kazanan Donnarumma ile bir yıldır kontrat pazarlıklarını sürdürüyor. Ancak Fransız kulübünün önerdiği zam İtalyan kaleciyi mutlu etmedi ve kontrat uzatmama kararı aldı. Paris Saint-Germain de bunun üzerine bir yıl kontrat kalan Donnarumma'yı bu yaz satma ve yerine Lille'den Lucas Chevalier'e transfer etmeye kararı aldı. Deneyimli eldiven Fransız deviyle iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda kırk yedi maçta oynadı. Bu süreçte kalesini on yedi maçta gole kapatmayı başaran Donnarumma ağlarında kırk üç gol gördü. Donnarumma doksan dokuz İtalya doğumlu, futbola küçük yaşlarda başlayan Donnarumma henüz on altı yaşındayken İtalya Serie A devi Milan'ın A takımında kaleyi devralarak dikkatleri üzerine çekti. bir doksan altı boyundaki dev kaleci doksan kilo ağırlığında ve sağ ayağını kullanıyor. Donnarumma futbola Milan altyapısında başladı ve iki bin on beş yılında yalnızca on altı yaşındayken Serie A'da forma giydi. Genç yaşta olmasına rağmen sergilediği performansla kısa sürede takımın vazgeçilmez ismi oldu. Milan'da geçirdiği yıllarda birçok maçta kritik kurtarışlara imza atan İtalyan file bekçisi kaleci olarak Avrupa'nın en çok konuşulan isimlerinden biri oldu. Donnarumma İtalya A milli takımında önemli bir rol üstleniyor. Özellikle iki bin yirmi bir Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Euro iki bin yirmi gösterdiği performansla turnuvanın en iyi oyuncusu seçilmiş ve ülkesinin şampiyonluğa ulaşmasında büyük pay sahibi olmuştu.